Eyvah, eyvah, eyvah geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım, geç kaldı ben, geç kaldı ben, geç kaldı ben, geç kaldı ben.
Ne oluyor lan? Şişt, oğlum nereye lan?
E, işe gidiyor ben usta.
Lan siz kovulmadınız mı?
Ay Hacer anne evden kovdu ama işle ilgili bir şey demedi.
Oğlum o sizi genel kovmuştur lan.
Ama para lazım. Acıyız aç. Ne yapalım? Geceleri birbirimizi kulağını mı kemirelim? Ben gidecek mecbur bir şansımı deneyecek.
Çocuk da haklı ya. Ben ne yapacağım şimdi burada? Tek başımıza kaldık. Bu dana zaten uyanmaz. Yayıldı kaldı. Ah Allah'ım yarabbim. Ah. Ya. Hmm.
Oho Çavi Bey.
Kolay gelsin güzel kardeşim. Hacer teyze, yardım lazım mıydı?
Tabii evladım. Aa, tabii lazım. Sen buranın çalışanı değil misin?
<laughs> O zaman eve de şey gidebilir.
Yok, ev yok. Ev yok. Niye diye soracak olursan çünkü ben evimi hainlere vermiyorum. Daha size kestiğim ceza bitmedi. Gel. Gel.
Anladım, hain. O zaman...
Şunu, şunu şuraya şöyle asacağız.
Ha, ben yaparım onu. Tamamdır. Tamam. Ay.
Onu as oraya. Güzelce, nizami.
Tamam, ben de.
İnatla direniyor. Ya senin neyine gerek? Kebap ustan yok, bir şey yok. İki tane İtalyanla, Çavi ile Zola. Sen nereye kadar götüreceksin? Öf! <laughs> Göreceğim ben.
Ya Çavi Bey. Ora bitti, burayı süpürüyorsun. Vallahi var ya yani böyle canla başla çalışmam beni gerçekten mutlu ediyor. Hayatımda seni ilk defa böyle görüyorum.
Çünkü dostum burada olmam lazım benim.
Neden?
Çünkü ben Leyla'ya buranın sahibi olduğumu söyledim.
Yine mi yalan söyledin Çavi ya? Yine mi yalan ya?
Ama bu sefer gerçekten benimle ilgili değil Zola. Yani olaylar kendiliğinden gerçekleşti. Dün Leyla'nın doğum günüydü dostum.
Ha sen gittin yani.
Si oraya gittim. Muhteşem bir geceydi.
Hayat sana güzel be Çavi. Vallahi hayat sana güzel.
<laughs> Var ya yani bu Leyla benim aklımı gerçekten başımdan alıyor. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Tutuldum sanırım Zola. Böyle sadece anı yaşıyorum. Sonrasını hiç düşünmüyorum. Onu çıldırtacak da bir hediye aldım.
Hediye.
Si.
Ne hediyesi aldın peki?
Tek taş bir yüzük.
Tek taş bir yüzük. Öyle mi?
Ya sen ne adi bir adammışsın ya Çavi. Gerçekten adisin yani. Benden gizli gizli para biriktiriyordum ve...
No, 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 no. Sen yanlış anladın. Yahu Ahmet verdi. Hani bu Azra'ya evlenme teklif ettiği için kullandığı yüzük var ya. E Azra kabul etmeyince bana verdi.
Ha. Ha demek öyle. E güzel o zaman yani Ahmet Azra'dan iyice ümidi kesti. Bilmiyorum dostum.
Charlie, gel oğlum buraya.
Hacer teyze beni çağırıyor.
Tamam hadi.
Başımızı belaya sokma.
Ya hadi tamam git. Günaydın.
Günaydın Zola. Nasılsın?
Daha iyiyim. Yani inşallah daha da iyi olacağım.
<laughs> Maşallah.
Sana da maşallah.
Zola sana bir şey soracağım.
Sor.
Siz bu örtüyü niye gerdiniz?
Ee, bunu söyleyemem çünkü bu çok önemli bir sır.
Sır yani.
Hı hı.
Azra!
Efendim abi?
Beni bir on dakika idare etsene. Muhtara kadar gideceğim. Anama söyleme sakın.
Tamam, tamam söylemem abi. Sen git idare ederim ben. Hadi.
Canım selam.
Selam Veysi Usta, selam.
Şey yapayım ben, mutfağa geçeyim.
Hı hı.
Sana da kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.